Ne tüttürüyorsunuz lan siz dedi. Bak orada olay sigara değil. Kafadaki kuruntu, anladın mı? Tam şey yaşlarım böyle. Her şeye meyilli olacağım ki hiç öyle bir adam değilim. Ama baba işte abi, baba yüreği. Korkuyor, insanlara güvenmiyor. Dedim bu gerçektek diyor, dik gibi falan bir şeyler dedim böyle. Hatırla geveledim yani, şu sıçtım ya. Dedim ki baba backwood backwood pro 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 baba pro falan yapıyorum. Açıklamaya çalışıyorum. Pro pro. Yani şeyi anlatmaya çalışıyorum. E, tek elden bir tane alınmış, onu böyle bir tane fırt çekmişim. Hani o kadar safım ki. Bir fırt çekip bırakmışım babam. Yer mi lan adam? Oğlum o elinde şeyi tutuyordu, halter tutuyordu böyle. Şey, dumbbell tutuyordu. Çünkü bana onu okuttururken çalışıyordu orada. Hırsını oradan çıkartıyor. Böyle onu bir fırlattı. Bam. Bir ses. Girdi burama kafasıyla. Buramdan da tuttu beni dolaba yapıştırdı. Ne dedi bana? Geveleme lan dedi. Tüttürüyorsan tüttür yani. İçiyorsan içiyorum dedi. Tabii o, o toto bende yok o an. Ben de böyle gururum şey oldu, böyle bir gücüme gitti. Elinden tuttum. Yapma baba dedim böyle, hani sıkma beni. Babam tık. Bak gözündeki o bakışı hiçbir zaman unutmayacağım babamın. Selam olsun. Buradan denk gelirse. <laughs> Az önce konuştum bu arada da. O kadar gücüne gitti ki onun. Ulan dangalak. on beş yaşında bir ergensin sen. Karşındaki senin baban. Bir bok yemişsin. Sana atar gider yapıyor veya üzüldüğü için sana sinirleniyor diye elini tutmak ne? Elini tutup kıvıp böyle çektim. Babamın gücüne erişmem mümkün değil. Bak ben bilek güreşinde babamı yenemem. Ya da güreşirsem nefesi kesilene kadar indiremem. Çok kuvvetli bir adam. Bunu benim yapıp böyle çevirip itmem demek babamın orada ne oluyor lan deyip bırakması demek. İki hafta babam benimle konuşmadı. Çünkü onu bir saygısızlık olarak nitelendirdi ki ben babasına veya annesine hiçbir zaman saygısızlık yapmış bir adam değilimdir. Küfür olur. Ne bileyim. Bir hareket olur. Öyle öyle yetiştirilmedim çünkü. O yüzden hep çetemete sövüyorum. <laughs> Orada oradan <laughs> deşarj oluyorum. Babamın böyle gözleri hafif bir ıslandı. Şöyle bir adım geri attı. Elini çekti böyle. Bir daha bir bakış attı. Sonra gitti içeri. Ben de o an böyle şeyim. Ha, evet bir şey. Hareketler bunlar. Ertesi gün anladım yaptığım hatayı. Uyudum uyandım. Ertesi gün dedim ki sen ne bok yedin? Ayıp lan. Baban o senin. Kötülüğünü düşünmüyor ki. Tamam biraz atar yapmış, sert çıkmış olabilir. Ee, mizacı öyle benim gibi. Ama ondan sonra şey yaptım. Böyle bir hafta benimle konuşmadı. Yanına gittim.